Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta bugün Smash oynuyoruz. Smash'ti değil mi abi?
Aynen Smash.
Aynen. Smash oynayacağız Furkan'la beraber. Hoş geldin bu arada Furkan'cığım.
Hoş bulduk. Abi
Ee, şimdi sen anlat istiyorsan abi oyunu. Ben ikinci kez oynuyorum şu anda.
ah takım mıyız? Onu sorayım da ilk önce.
Tak takımız.
Tak, e, takım mı?
<laughs> İlk başta takımız da.
Ey tamam.
Tamam tamam.
<laughs> Şimdi oyunda ne oluyor abi? E, Herkes böyle birbirine vuruyor.
Hı hı.
Yukarıda yüzdeler var tabii. İnsanların yüzdeleri var. Oyunun şeyi bu. Vurdukça insanın yüzdesi çoğalıyor ve o kırmızı olursa e, <laughs> yüzde kırmızı şey, e, rengi alırsa adamlara vurdukça duvarlar yıkılıyor filan.
<laughs> O dayı uçtu. Pardon kanki.
Daha çok uçuyor.
Hani üstünde yüzde yazıyor ya, yüzde kırk falan yazıyor şunlarda.
Ha.
Ay sana vurup duruyorum ama.
O yüzde altmış altmış filan olursa sarı oluyor. yüz olunca kırmızı oluyor.
Oha oha, bu ne yaptı lan? Allah çarptı lan bunu. Ne yapıyor lan bu?
Ha, bir tane item var hacı, onu yere atınca <laughs>
Oh. Kanka <laughs> dikkat et lan, arkandan geldi İbnetor.
Aha dur, şey buldum. Allah aldım.
E, Minecraft'ı çok fazla istiyordunuz, aşırı istiyordunuz. Hani ben de söz vermiştim çekeceğim diye bu arada. Ee, böyle Furkan'la be- Ay!
Hmm. Allah Allah.
İt! İt bana ne koydu lan? Böyle Furkan'la beraber falan işte konuklu Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bu arada ilerleyen zamanlarda ben taşınınca ee, güzel bir Minecraft serisi de gelecek, haberiniz olsun. Neyse abi.
Şey ya e, ne diyecektim ben? Diamond pickaxe bulursan e, onu direkt al.
Tamam kanki.
E, çünkü onu direkt fırlatıyorsun, e, böyle hayvan gibi yer patlatıyor yani, uçuruyor insanları.
Ben daha bir bok bulamadım gerçi de.
Ben de bulamadım ya.
Bu arada iki kere space'e basınca uçuyoruz. Aa şey, speed geldi bana.
Ha,
Ne yapıyorduk biz bununla?
ha e, sugar onu tıklarsan yer şey yemiş olursun, e, hızlanıyorsun.
Aman sana mı vurdum ben ya? Abi skin niye gözükmüyor bu oyunda?
Ha. Ya o serverla alakalı olabilir ya ya da versiyonlarla alakalı. Benim versiyon düşük.
Ama ben skinlerden tanıyamadığım için paso çatır çutur indiriyorum. Aha aha dayı uçtu, tamam.
Aha Ender Pearl buldum gene ya.
Aha bebe burada buraya gelmiş. Anlamadım.
Sen bulamıyorum. Düştün mü?
<laughs> Düştüm abi.
Ulan sen kimi düşürüyorsun?
Vay kardeşim beni savunuyor.
Neredesin lan? Zıp.
Abi sana ne kadar... Oy. Sana bakarken gittim ha.
Vur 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 vur.
Vuruyor mu lan sırtına ha?
Vur vur vur. O uçurdu.
Kırmızı mı oldu be, ben ne yaptı?
Makroyu açayım mı lan he? Makro al gel he.
O ne abi? Aha bana şey geldi, olta geldi.
Ya makro hacı, mouse'un özelliği.
Oy oy oy. Fırki fırki seni tuttum.
Allah lan lan ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Kaptım kaçtım oğlum seni.
Lan onu tutup bir yere doğru çekince uçuruyor adamı.
Oo. <laughs> Ben mi uçurdum yani seni?
Aa bak şimdi ne yapıyorum? Aa bak şimdi ne yapıyorum? Hadi bakalım. Kaç.
Oh. Oğlum onda da manyak skill'ler var.
Git la buradan. Git la bu köyden.
Aha.
Git la buradan.
Heh, nasıl uçuracağım şimdi ben bunu?
Neyi? Neyi var elinde?
Ben ona takmıştım da olta abi.
Allah. Ona, ona da şey yapacaksın abi. Ona yan.
Aha benim olta bitti. Ha vurdum ona, sağa attım.
Yan lan. Heh. Oh.
Da nereye uçtu lan bu?
Git la buradan. Git la bu köyden. İstemiyoruz seni.
Canavar çocuk siktir git lan manyak. Of.
Nerede abi? O uçtu mu?
<laughs> Hepsinin içine gitti abi.
Aa gitti. Aynen.
Gidişi çok güzeldi ha.
Ha bir canı kaldı onun.
Bir canı kaldı dallamanın. Bu arada üç canla başlıyorsunuz oyuna.
Dur vurayım şunu. Aa vurdum.
Ee, aha fırlattım attım ama yumurtayı.
<laughs> Aa yukarı çıktı lan. Lan.
Ebesini fizanla uçtu. Örümcekmiş lan o. Oo dalıyor örümcek ha.
Örümcek çocuk, örümcek çocuk.
Oğlum örümcek ne vuruyor lan? Vurayım mı lan sırtına?
Ha, Allah. Neredesin lan sen? Gül bitmiş la.
Ulan seni öldürmeyen adam mısın?
Vurmuyor.
Ha bok yedi o. Oy az daha tutuyordum, sırtlıyordum.
Lan vuramadım.
Git lan buradan.
La Git lan buradan.
<laughs> Hayır. Abi benim de bir canım kaldı değil mi?
Abi da Diamond kılıç. Allah.
Lavuk öldürecek bize ha.
Alırsam ha Diamond kılıcı aldım ben.
Daha doğrusu senin daha var da.
Diamond kılıcı aldım. Gel la buraya.
Bitir işini Pikachu. Nerede bu lan?
Lan. Git la buradan.
Siktir git. Uf. İyi de vurdum bebe. Hadi lan defol git lan. Aha gitti bu sefer. Ah siktir yine kaçtı.
Ya.
Oğlum ölmüyor bu lagu ha.
A ağacın tepesine çıktı. Bak bak bak. Duruşa bak duruşa. Pezevenk.
Dur abi yanından çıkmaya çalışıyorum oraya da.
Yürü git la buradan.
Buradan yemedi. Şuradan çıkalım.
Lan Diamond kılıcı kullanamadım bir türlü senin yüzünden. Götlek herif gel buraya.
Abi et geldi bana. Ha bunu yersem.
Et ye.
Ha.
Ye. Yüzde düşüyor onu yersen.
Tamam.
Ya kırmızı oldun o kadar dağları tepeleri deliyorsun. Yürü git lan.
Git lan artık buradan.
He bu arada yüzde bin olunca Allah. İnsan ölüyor. Allah.
Kanka bu ölmüyor bu. Siktir git lan. Ana vallahi gitmiyor lavuk.
Knockback mi açtın göt?
Oh oh.
Nereye gitti lan? Aa düştü düştü.
Oh. <laughs> Yok lan düşme.
<sighs>
Aa düşmüş abi.
Düştü düştü. Tek ikimiz aldık.
Dıdın dın dın.
<laughs>
Aha kılıç buldum. Vay kardeşim benim.
Kılıç mı buldun?
Nemi de demir.
Allah dur. Kendimi savunmam.
Gel lan buraya it.
Neredesin? Korkuyorum şu an, neredesin?
Daradın, daradın.
<laughs>
Ay. Oy.
Allah Allah düşmedim düşmedim.
<laughs> Beni çekti manyak kendi işte. Oh. Git lan. Aa, öyle.
Hadi ya.
Ya, tamam abi süper. Ha, bir oldun değil mi şimdi sen?
Tek canım kaldı şimdi. İkimizin de tek canı var. Vuran alıyor. Aa şuradaki şeyi alayım ben.
Aha vallahi çok heyecanlı.
Ha bunu yersem güzel olur. Hoppa.
Siktir git lan buradan.
İksirler daha e, az.
Ah kılıç bitti.
İksir bulursan onları iç.
Defol git Furkan.
Duydun mu?
Aa!
Vay.
<laughs>
Abi ya.
Ben kazandım. Yay.
Ay amuk. Diğerlerinin oyunlarına girebiliyor musun başkalarının?
Ha?
Ya onlara da girelim. Nasıl çıkacağım abi buradan ben şimdi?
Girelim.
Zıplıyor orada puşta bak. Ben izliyorum bir de seni buradan.
Ha, dur o zaman. Nasıl çıkacağız lan?
Quit herhalde be.
Ha, orada arkada quit var. Ha, arkada quit var, ona tıkla.
Aa, tamam tamam öyle yaptım.
Quit match. Hı. Gel. O tabelaların oraya gel.
Bu oyunun bu lobisi de gerizekalı gibi otuz F P S'ye düşürüyor oyunu. Bak iki yazıyor Volcano'da.
Ee, lobby lo yok yok onlar running abi. Lobby yazana gireceğiz.
Hmm.
Gel burada var.
Ee, hangisi?
Bak ending yazıyor bir tane. Gördün mü?
Ha burada mısın lan?
Neredesin?
Ben diğer tarafa bakıyorum hala. Hangisine girelim abi?
Ha bak in lobby diyor. İkinci şey şurada. Arena yazıyor.
Tamam giriyorum.
Tıkla. Ben de geldim ha.
Dayı burada.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun dayı? bin beş yüz on iki dayı.
beş yüz on iki. Bu serverda çok fazla şey var ha.
Her house in the aynı.
Alman var.
<laughs> Dayıyla Almanca konuşuyorum kanki. Eh sekiz saniye var. Her havuzun dibi aynı oğlum.
Ne o ne demek lan?
Her havuzun dibi aynı. <laughs>
<laughs>
Her havuzun dibi aynı. <laughs> Obo ortadan düşülüyor mu?
Şunu şuraya atayım da. Aha.
Oo az daha atlayıveriyordum içinde ne var acaba diye.
Bak şuradaki basınç plakasına basma sakın.
Ne oluyor basınca?
Basma basma. Patlar.
Basmaya gidiyordum abi.
<laughs> Patlar o. Şu bomba. Lan kaç oradan, bomba attım.
<laughs> Psikopat mısın lan sen?
Git la buradan.
Kanki dayıda dayıda altın kılıç var, hadi dikkat et.
Şakaya basacaktım. Aa Smasher aldı, sıçtık.
Oğlum kendini düşürdü bu manyak ki. Ne yapıyor bu?
Bak hacı, balta bulursan o çok önemli. Vurduğunda insanı uçuruyor. Smasher adı da. Zaten aa elma buldum. O iki yüz otuz dört olmuşum, ye şunu.
Kanka başı tutacaksın ha. Oh tamam tamam.
Aynen tuttum mu?
Ah siktir be. Aha altın kılıç. Ne işe yarıyor abi? Ağzına siktir.
Vur abi vur vur, iyi vuruyor.
Ah.
Aa düştü. Abi düşmedi.
Abi nasıl kurtuldu o lavuk oradan? Siktir git lan.
Çorba bulmam lazım ya.
Aha gitti. Lan!
Değil mi?
Abi atıyorum atıyorum geri çıkıyor lavuk.
Lan plakaya bas.
Oo bastı, ben de üstüne gittim bir yere.
Gel la buraya.
Aha gitti.
Za. Abi.
Lan git buradan artık. <laughs>
Olta. Sıçtık.
Abi iki yüz yirmi iki olmuşsun ya.
Oh.
Oha eve gittin oğlum sen.
Abi düştüm ben.
<laughs> Adam Ankara'ya gitti. T N T buldum.
Adam tuttu beni ya.
Şurada da bir kılıç var abi, gel çabuk al.
T N T, T N T koy yere, koy yere koy.
Ağzına sıçayım.
<laughs> Uçtum lan.
Sen mi gittin yine?
Gene uçtum.
<laughs>
<laughs> Abi ben niye uçuyorum?
Oğlum dayı Viagra içmiş gelmiş, uçmuyor, bir bok olmuyor buna. Aha gitti.
Aa.
Siktir git lan.
Oh da nereye açtı?
Aha Diamond Pickaxe.
Kanka ben de şey buldum.
Diamond Pickaxe. Dur dur.
Aa şurada da altın kılıç var.
Öldü mü?
Yok. E, et buldum bu arada.
Abi Diamond Pickaxe yanlış yere attım ya.
Aha düştü.
Aha düştü.
Siktir git. Oha oha nasıl vurdu?
Düşmedi.
Benim var ya ağzıma boşaldı da. Heh.
Abi nasıl bu iki kere şey yaptı, double jump yaptı? Yürü git lan buradan.
Kanki dur. Ee, barut ne işe yarıyor abi?
Düştü, düştü, düştü.
Barut mu bu? Ne ki bu? Dur bakayım.
Barutu, o barut değil.
Grenade lan, el bombası lan bu.
O, onu adam at, adam arkanda.
Nerede abi?
Aa orada.
Allah Allah. Uf çok yanlış attım.
Onu bak ne yapıyor, bak gör şimdi.
Ha öyle dağıtıyor atıyor ortalığı ha.
Hı hı. Adam benim içime atmış lan, ben de diyorum bu ne? Lan!
Nerede kanka bu herif?
Aa kılıç aldım.
Oh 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 oh.
Git la buradan. Aa kılıcım var, gel. Nerede bu?
Kanka üstünde.
Abi adamı göremiyorum. Ha oltası var.
Oğlum adam psikopat çıktı yalnız ha.
O, oltası var, oltası.
Benim de okum var lan seni.
Ben gene düştüm.
<laughs> Ben de uç, uçtum ha.
Adam o adam adam oltayı çok iyi kullanıyor.
İki oldum abi. Dayı yalnız iyi oynuyor ha.
Aynen.
Dayı uçmuyor anasını.
Abi ben de dün değil önceki gün başladım.
Ee, Blaze ne işe yarıyor abi? Yo bu da grenade diyor.
Onu o o çok fazla bomba atıyor ortalığa.
Attım ben onu ama. Kanki o ne?
Bak şimdi ne olacak?
Oo da attı attı ortalığı.
Bu da bomba.
Lan!
<laughs> Git de bu köyden.
Lan ne karıştı burası ama.
Ya adam çok iyi oynuyor. Adam tek başına hepimize.
Ee, ekmek buldum ha.
Aha aha at.
Git artık be.
Koy onu, onu koyma, onu koyma.
<gasps> Oo atlayıverdim birden abi ya. Ya bala göte indik aşağıya mi?
Öldün mü?
Ya yanlışlıkla uçtum.
Ha. Canım var, tamam. Aa yemek buldum. Heh.
Abi bu toprağın içine falan girebiliyor bu herif ha. Aha aha ne yapıyor lan? Manyak nerelere atladı abi.
Ya çok fazla zıplıyor. Götlek. Hadi düştü.
Aa, aha aha uçurdum. Vallahi uçurdum lavuğu.
Devam. Abi bir canı var daha. Ben de öldü sanıyorum.
Aa alan kazanıyor ha.
Aynen. Ben şuraya bir şunu atayım da hadi bakalım.
Dur lan T N T var elimde.
Ne çıkacak? Aha.
Oha oğlum bu ne? <laughs> Ne yaptın lan? Aha adamın ağzına sıçtım.
Abi.
T N T. <gasps> Babanı sikeyim. <laughs> Oğlum ben nereye gittim lan? Abi nereye gittim gördün mü sen?
Yo. Oğlum uçtun mu?
Senin zombi bana ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
T N T'yi koydum. Zombi düşerken bir şey mi yaptı? Ne yaptı? T N T ile mi uçtum? Ebesinin fizanına uçtum lan.
Abi ben bu adam...
Aa düştü galiba.
Ha.
Yok düşmedi mi? Buradan da göremiyorum ki sizi ben.
Hayır onu yapma. Onu atma. Onu atma.
Aa buna basıp maçı aynen böyle izleyebiliyorum yanınıza gelip, tamam.
Aa ben kazandım.
Vay kardeşim benim.
Yeah.
Lavuk iyi dövüştü ha.
Team Noobs diyor. Team Noobs diyor, gördün mü?
Sus lan puşt.
<laughs> Yeah, göt ben kazandım.
Tamam abi. Hadi quit yapalım, yeni kuralım kanki, yeni oynayalım.
Tamamdır. Bekle gel.
Bir tane daha oynayalım da videoyu da bitiririz.
Şöyle.
Abi dayı dayı manyak daha acayip felaket güçlüydü.
Aynen gel. Aa, burada var, gel gel.
Geliyorum abi.
Burada Research Lab var, gel.
Hangisine gireyim? Research Lab.
Research Lab. Hmm.
Tamam. Research Lab. Yine gelmiş bu manyak.
Aa gene ya gene geldi.
Döveceğim seni. İnşallah Türktür. Lan gel <laughs> sen. Bu sefer sövüyor herhalde bizi abi. Dur buna bir, bir, bir Almanca yine bir şey yazayım. Ee.
Alman mısın nasıl? Aa üç iki bir başlıyor lan. Lan başladı lan.
<laughs> Kanka yeni yazdığıma ne diyorsun?
O ne demek lan?
<laughs> Çabuk şu götü avşlayın.
Oğlum.
<laughs> Çabuk şu götü avşlayın. Nerede lan bu?
Aa gel gel burada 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 gel gel.
Kanka ben yalnız bulamadım sizi. Ha, o tarafta mısınız? Tamam.
Gel buradan. Yakaladım ben bunu. Makroyu açtım gel.
Lavuk ne çıktı böyle arkadaş? Şurada eşya meşya bakınıyorum ama yok bir şeyler.
Adam nerede lan? Aa orada. Gidiyor. Koş. Aa bay.
Gel lan buraya it.
Aa başkası yazmış. Gel. Aa yukarı çıktı lan.
Nedir oğlum? Ayrıca iki dört kişi var. Ha, bir kişi izliyor galiba.
Olabilir.
Nereye gitti o manyak ya?
Sen burada mısın lan?
Aa abi Ice Cube ne işe yarıyor?
Onu atarsan insanı dondurabilme gibi bir olayı var.
Tamam. Nereye gitti lan manyak?
Ben de bilmiyorum. Oyundan çık. Aynen oyundan çıkmış.
Gel kardeşim buraya.
Yakalanmam ki. Ama sen yakalanırsın.
Hava mı yapıyorsun lan sen bana? İç. Hı? Uykulu fifi. <laughs> Sen kimsin lan ha? Bak avans verdim.
<laughs> Hadi gel.
Çık lan karşıma.
Hop bak karşına çık.
Çıkma lan karşıma. Abi sen bende yine yerin içine girdin gözüküyor.
Ananı.
İn lan aşağı puşt.
<laughs> Ya düştüm. Gel lan buraya. Gel gel. Buraya mı çıkmaya çalışıyorsun sen ha? Çıkma bence.
İt.
Oh lan olta hayır. Hayır.
Ağzına sıçtı çocuk. Şunu bir yakalasam var ya. Gel lan buraya. Aha.
La yakala. Aa.
Tuttum bıraktım Allah kahretsin. Nasıl atacağım başka bir tarafa ya?
Onu şey yapacaksın. Ee, bana tıkla bir. Deneme, deneme. Dur lan.
Tamam. Attım abi.
Tıkla. Bir tarafa dön. Oraya tıkla.
Sağ tık mı sol tık mı?
Olmuyor. Bilmiyorum ki onu.
Bir bok olmuyor oğlum. <laughs> Bilmiyorum ki onu diyor.
Oğlum onu kullan. O, aynen ben de bilmiyorum. Sıkıyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Aha dur. Gel gel sen gelsene Burak. Gel gel.
Ne lan o? Puşt.
Hadi be. Yemedi mi? Aa jet yok lan, Ender Pearl'müş. Dur seni de dondurayım bir. Bak şimdi bak.
Ne oldu lan, dondurayım dondurayım ha? Hadi lan iyi.
Al.
Ne al, ne al. Vuramıyor manyak.
Lan yakınlaşamıyorum. Al makro. Hadi gel. <laughs> Aşağı düştü.
Abi ben nereye gittim ya?
Oraya bomba attıydım. Orası delinmiş biliyor musun? Dur şurada itemler oluyor. Bakayım bir.
Ender Pearl ne işe yarıyor?
Işınlanmanı sağlıyor. Baktığın yere ışınlıyor seni.
Ciddi olamazsın. Ben oyunda farklıdır dedim ama.
Yok. Ne farklı olacak?
Öl git oğlum.
Senin, senin yüzden daha fazla. Bak duvarları parçalayacaksın şimdi.
Ciddi misin? Ben her yeri parçalayan bir insanım zaten de. Şu ne lan, dur bakayım alayım. Oh alamadım. Al, al alamadım.
Alamadın.
Ha aldım.
Ay almışsın.
Gel lan oraya it.
Hızlı hızlı. O. Bak kırılıyor.
Oğlum bana bir koyuyorsun her yer dağılıyor ha.
Ortalık kırılıyor bak.
Nasıl bir güçlüysem artık.
Aizen adamlar.
Allah Allah bir koyuyoruz dağılıyor ama.
Aldım.
O ne lan? Oğlum
<laughs>
saldırgan bir itsin sen.
Aa yemek buldum.
Devlerin aşkı büyük olur. Ben gidiyorum abi.
Hadi lan.
Ben gidiyorum buralardan.
Nereye lan?
Orada kapışamıyoruz oğlum. Başka taraflara kaçacağım. Eşya arayacağım.
Aa, o Enchantlı yay buldum lan.
Aha. Ben de yavaşladım, hayırlısı.
Punch bir. Lan yanlışlıkla yere attım.
Manyak.
Ya.
Taşak mı geçiyorsun lan it?
<laughs>
He? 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 İt. Bir saattir bir üstümden atlıyor, bir altımdan geçiyor.
Abi.
Bir havalar, bir hareketler.
Al kılıcım var. Kılıcım var benim.
Benim de var tamam mı?
Kırmızısın şu an. Bak ortalığı parçaladım. Oha.
Benim iki var oğlum, bana koyar mı?
Git la buradan.
Şunu bir alırsam seni anlamayı. Heh.
Jetpack aldı adam.
Bu ne lan?
O uçuruyor jetpack o. Aha.
Da bitirdim herhalde.
Aynen. Aynen bitti. Lan neredesin?
Buradan ya.
Arkamdaymış. <laughs>
Oğlum bana bir koyuyorsun dağılıyor ortalık artık. Kaç oldum abi ben?
yüz elli dokuz.
Üh.
Ben dün yedi yüz oldum lan. <laughs> Lan duvar kırıldı, gideydin ya.
Oy! Kendimi uçuruyordum az daha.
Bomba koyuyorsun. Allah. altmış iki olmuşsun, duvar kırılır yavaş.
<laughs> Tamam canım.
<laughs>
Ben gidiyorum lan buralardan.
Ha, dur açık.
Gidiyorum bu köyden.
Açık verme kendine bak şu an. Yakalarsam vur.
Dur şunu atayım ben. Heh. Şunu. Ana.
İn lan aşağı. Ulan iyi de attım ama.
Ne yap? Ana.
<laughs> Kendim de gittim içine. Oo, yendim.
Lan lan kurtulamadım ya.
Yendim. Oh yeah man. Yeah. <laughs>
<laughs> Ya oğlum.
Abi bu iş böyledir koçum, bu oyunu öğreneceksin.
Ya bir git ya. <laughs>
Beşli atıyor lan. Ee daha bir kişi gösteriyor abi. Bitmedi oyun.
Bitti bitti. Şu an bak ikimizin.
Bitti mi?
Ha.
Ee, videoyu burada bitiriyorum o zaman arkadaşlar. Ee, diyeceğim bir şey var mı Furki?
Bir şey. Ee, bir dakika. Dur.
Bir şey diyecektim de neydi acaba?
Neyse demeyeyim.
Vay, yine uçuyorum dur. Allah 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 Allah. Bir daha o şeyin içine girdim.
<laughs> Görüyorum şu an.
Videoyu burada oh. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ah düştüm, Allah kahretsin.